Bugünkü tarifimiz fırında patatesli tavuk tarifi. Görmüş olduğunuz bu malzemeleri kullanarak harika bir yemek yapacağız. Gerçekten ana menü olarak uygun bir yemek. Oldukça da lezzetli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerimi ilk önce yıkayıp bu şekilde doğruyorum. Mutlaka tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. İlk önce patateslerimi bu şekilde tepsinin dibine diziyorum. Daha sonra da soğanlarımı diziyorum. Ayrıca ben, e, tavuk budunun kemiklerini çıkartmıştım. Onları da daha küçük parçalara ayırıyorum. Daha lezzetli oluyor, daha görünümü güzel oluyor ve pişmesi kolay oluyor. O nedenle bu şekilde küçük parçalara ayırıyorum. Sizin de ayırmanızı tavsiye ederim. Eğer but alırsanız onun da kemiklerini kendiniz çıkartabilirsiniz.